Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Emanet dizisinden yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Emanet dizisinden çok güzel yepyeni kareler gelmeye devam ediyor ve dizimizde muhteşem sahneler gerçekleşiyor. Yani çok hüzün dolu sahneler oluyor arkadaşlar. Dizide Yaman ve Seher'i çok kötü halde görüyoruz biz. Sizler için de özel kareleri bir araya toplayıp sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenip yorum yazarsınız arkadaşlar. Daha fazla bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın. Takipte kalın. Sizler için özel kareleri sunacağım arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Umarım videolarımı beğendiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın.